Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisinden gelen muhteşem görüntüleri ve kareleri sizler için topladık. Video halinde sunmaktayız. Emanet dizisini izliyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. En yeni Emanetten gelen kareleri ve en yeni videoları kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yusuf için bir araya gelen Seher ve Yaman şimdilik aralarında neler yaşandı, neler oldu arkadaşlar. Birbirine güvensizlikten iki aşık ayrılma kararı aldı. Bakalım Yaman bu ayrılığa nasıl bir tepki verecek ve Seher'i nasıl Seher'den nasıl af dileyecek arkadaşlar? Bu soruların cevabı bir sonraki videolarımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.